Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 8 Ekim 2023 Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen tahlil numaraları sizlere aktaralım. 2, 4, 12, 17, 21 artı sayımız 6. Bunlar bizim 8 Ekim 2023 Pazar günkü şans topundaki tahlil numaralarımız. Eğer bu numaralardan 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5, 5 artı 1 bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli baktığımızda 5 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilirsiniz. Bu akşam saat 21.30'da Süper Loto var. Bu akşam 21.30'da tekrardan sizlerle birlikte Süper Loto sonucuyla karşınızda olacağız. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 2 numara çıkmış. 10-20 arasından 2 numara, 20-30 arasından 1 numara çıkmış, 30-34 arasından numara çıkmamış, 1 ile 14 arasından da 6 olarak belirlenmiş. Zaten şans topu şu şekilde oynanıyor. 1'den 34'e kadar 5 tane sayı seçiyorsunuz. 1'den 14'e kadar da bir tane sayı ve bu tüm numaraları bilmeniz gerekiyor ki şans topunda büyük ikramiye kazanabilirsiniz. Bu aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Yarın baktığımızda yarın programında yarın saat 20'de 10 numara sonucu var. Yarın saat 20'de 10 numara sonucuyla da tekrardan karşınızda olacağız. Şans topu diğer ikramiyelerin nazarında daha çok kazanma ihtimalinizin olduğu bir oyundur. Umarım 8 Ekim 2023 Pazar günkü şans topu oyunda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.